Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda bu Transformers'ı nasıl bulacağınızı veya Megatron'u nasıl bulacağınızı göstereceğim. İşte görevleri, başarımları yapmanız gerekiyor. Nasıl yapmanız gerekiyor? Onunla ilgili bir eğitimsel bir olay olacak arkadaşlar. Şu an bende üç tane var. Bunlardan görüyorsunuz Transformers jetonu. Arkadaşlar bunlarla oluyor. Hatta beş, dört, üç, dört tane var. Görüyorsunuz bir tane de aşağıdaydı. Ee, şimdi ödül yolunda arkadaşlar son olaraktan bu kaldı. Transformers ya da şey almayı düşünüyordum. Yani hani, e, son videoda göstermiştim bunu. Ben burada direkt Transformers'ı seçip şey o Transformers değil Optimus Prime'ı seçiyorum. Tamam. Kırmızıymış bir de. Bayağı güzel. Şimdi ben bunu giyeceğim. Bakın arkadaşlar tipi şu şekilde. Tabi bunu klasikte direkt size göstermek istiyorum. Ee, rütbesiz olarak gireceğim. Ee, eğitimsel amaçlı tabi bir olay olacak. Şimdi arkadaşlar bakın Optimus Prime da bu şekilde. Ee, biraz şişmanımsı, biraz büyük gibisinden. Ağacın yanına geçse fark edilir mi? Bilmiyorum. Belki fark edilir. Bu arada bunu bilenler var mı? Bakın şunu alıyorsunuz. Bu şekilde. Vurduğunuz gibi zıplıyor. Boş bir taraftakini e, göstereyim demek istiyorum şu anda. Bak. Bunu vurduğunuzdan uçuyor. O olay oradan çıkıyor arkadaşlar direkt. Onu bu şekilde anlatmak istiyorum. O lan bayağı kapattı kendini. Hiç yakışmadı bu arada Optimus'a. Ne kadar garip lan. Bak mesela on saniye sonra geçsin. Ee, bunu alıyorum. Oraya koyuyorum. Alan, alanın dışına daha doğrusu. Kaç saniye var? Yapabilirim. Bak şimdi buraya geleceksiniz arkadaşlar. Bunu buraya koyun. Tekrardan oraya gireceksiniz.
O kadar kolay ki bak şunu da böyle öldürürseniz zaten. Ama buna ver, buna vermiyor bak. Abakan, Abakan da varmış. Yeni silahımız arkadaşlar. Nasıl o, bu robotlardan çıkaracaksınız, çıkaracaksınız onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Tabii daha fazla bulabilirsem diye söyleyebilirim ve buldum bak. Bir tane daha buldum. Al, alamadım mı? Aldım. Gene oraya gidiyorum. elli saniye sonra var. Nerede o? Ha, bak tam burada. Ötekini de buraya attım. Ulaşabilir miyim oraya diye düşünüyorum. Neyse. Bak otuz saniye var aslında. Daha fazla bulabilseydim mantıklı olabilirdi. Gelip oraya bırakıyorsunuz arkadaşlar. Şunu da alabilirim aslında. on saniye kaldı. Bence doğru gidiyorum. Bak üç, iki, bir. Tamam, açıldı. İlkini bunu bırakıyorum. Bak buraya bırakın. Elbet bir tanesini de çıkar. Bak bir de takım arkadaşınız varsa eğer. Bir dakika içinde birkaç tane daha bulursam her türlü yapabiliyorum. Ki şuradaki de açıldı arkadaşlar. Onu da almak istiyorum. yirmi saniye içinde, içerisinde, hatta elli saniye içerisinde. Şunu aç bakalım. Burada yine arkadaşlar buradan her türlü yine aynı şekilde alabiliyorsun. Bakın çıkarttım. otuz saniye kaldı. Git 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 git. Hızlıca git. Hadi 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 hadi. Heh. Oy lan önüme, önümde belirdi, gördün mü? Bak bir de vuruyor. Üçüncü olarak da buraya bastım arkadaşlar. Gelip buraya saklayabilirsiniz.
This ends now, Megatron.
Megatron mu geliyor lan?
Prime still breathes. How tedious.
Görevleri bu şekilde bu taktikle yapabilirsiniz. Bir tane bir tane değil. Gider misin?
üç tane. Ha bak bak robot geliyor. Gördünüz mü? bir, iki, üç, dört artı bir de robot. O ne lan? Bakın her türlü robotu ilk açtığımız şey bu. İlk açtığımız şey bu arkadaşlar. Bak burada da aynı şekilde bu kutulardan veriyor arkadaşlar. Tekte bu görevi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Size bunu söylemek istiyorum. Ki burada bundan çıkmıyor. Öteki nerede lan? Üçüncü atmamış mıydı? Bak görüyorsunuz ondan da var. Çok güzel oluyor. M dört A K M yerine alınabilir diye düşünüyorum. At bunu da, bunu da at. Yeterlidir. O diğer aşağı mı attı? Evet orada. Ne oluyor lan bir anda, ne oldu? Ben bunu taktiksel olarak bit- yaptım ve bitti bu arada. Görevlerim ve başarımların hepsini e, yaptım arkadaşlar. Bunu da hat-, hatta paylaşıyorum sizlerle. E, bu taktikleri siz de görmek istiyorsanız takip edebilirsiniz arkadaşlar. Dur şu şey aktif olsun, gidelim yukarı.
You carry the honor.
Şu an için alan dışıyız. Dönüşelim. Dönüş.
Decepticons! Speed is power, and power is mine!
Bak şimdi elli saniye içinde çıktı bir tane. Şey elli saniye içinde nereden çıktı? Ben anlamadım. Ne alakası var? İki buçuk dakika var şu anda. Ondan bahsediyordum. Şu an itibariyle. Kaykayı da aldım. Bak az önce o da buradan çıktı. Gelip her türlü bulabilirsiniz. Ama bir tane çıkma ihtimali de varmış. Ama bu taraflara bakmadım daha. Ve gördüğünüz var. En fazla iki tane. Buraya en fazla iki tane konuluyor. Nerede gördüm ben onu? Tam burada. bir dakika elli saniye içinde olacak. Me- mesela ben şunu buraya katarım. Çünkü burada olacak. Yerde kalsan. Diğerini de alacağım.
Ulan burada iki tane at var lan. Şimdi, aa, aynı olmuyor galiba. Biraz uzak koyacağım bunu da. Onu başlattığım gibi koşacağım ve bunu başlatacağım. Şu an aslında birini al almam gerekiyor. Niye bırakıyorum ki? Her türlü biriyle yapacağım. Sonra buna geçeceğim. Daha mantıklı olur. Şimdi arkadaşlar beş saniye kaldı. Başlıyorum. Bak burada yapacağım. Bot geldi. İlkini yapacağım. Şunu vur. Bir gider misin? Sonra bunu yapacağım. Şimdi de gelmesini bekliyoruz. Bunun bu danslarını seviyorum. Bak bu hem turbo hem de böyle şeymiş hakikat, hakikaten ha. Dediğim gibi zırh, zırh, zırh vurmaymış. Buna ateş edildiğinde hiçbir şekilde vurulmuyormuş. Kaç saniye? on saniyeden az zaman kaldı arkadaşlar.
This ends now, Megatron.
Megatron mu? Megatron mu geliyor?
Prime still breathes. How tedious.
Aa, harbiden lan geliyor. İki, birkaç tane açınca taktiğin kralını bulduk. O ne lan, iki tane mi geliyor? Nasıl yani? Olayın farkında mısınız? <laughs> Olayın farkında mısınız arkadaşlar?
Autobots, roll out! Crush them!
Ha, ne?
This ends now, Megatron.
Taktik arkadaşlar, şu an size en büyük taktiği gösterdim. İkisini de bana verdi <laughs> şu an itibariyle. <laughs> Görevi şu an itibariyle bitiriyorum. Bu şekilde sayılıyor. Düşmanlarla savaşsanız, savaşmasanız bile oluyor. Bak şimdi sağda bir anda yeni al yazacak.
Fight well insect. This is not...
Bak şimdi sonlandır yapıyorum. Hop. Burada ne olmuyor diyor. Nasıl burada alt edilemez? Hayda. Oradan çık çıkması lazım değil mi şu an? Gel buraya. Kabul etmiyor. Şimdi herkes buraya gelecek. <laughs>
Yes, another chapter in my...
Bak bir daha deniyorum. Deneyeceğim. Gel lan buraya. Kaçış yok efendim, her türlü öleceksin. Ama diğer türlü alayım bu sefer de. Arkadan vurmak yakışmaz ama yapmam gerekiyor.
You fight well for an insect. This is not the end.
Bak bunun bitirişi bu şekilde. Bu rütbeli de oluyor. Gitti. Rütbeli de oluyor her türlü bu arkadaşlar. Ben size onu söylemek istiyorum. O neydi lan? Ha. Ölünce de böyle size loot bırakıyor. Drop loot'u bırakıyor. Tekte bitirmenin taktiği arkadaşlar. Her türlü Megat Megatron. Megatron nereden çıkıyor? Megatron ve Optimus Prime gele geliyor ve her türlü bitirebiliyorsunuz. Tabi bu rütbeli de oluyor. Onu, onu fark ettim şu an itibariyle. O ne lan, korktum. Hehe.
Arkadaşlar bu taktikleri siz de yapabilirsiniz. Kolay bir şekilde bitirebilirsiniz diye düşünüyorum. E, rütbesiz de yaptığım için solda Winal baş yazısı çıkmadı. Yani bu görevleri en güzel taktikle bu şekilde yapabilirsiniz diye size söylemek istiyorum. Her türlü iki tane robot geliyormuş. Onu gördüm. Ee, bu etkinlikte de yapabiliyorsunuz. Ya, alıyorsunuz onları. Hepsini aynı anda bir yere tutuyorsunuz. Başladığı anda bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu Optimus'u beğenenler şu anda var mı? Şu andaki elimdeki Optimus Prime'ı beğenenler var mı? Güzel aslında. Kafa küçük, kendi büyük gibi bir olay arkadaşlar. Yorumlamayı unutmayın. Optimus Prime'ı görüyorsunuz. Takip etmeyi ve bu taktikleri daha fazla görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Biri uzaktan vuruyor. Neyse bay bay.